Sadece bu bir iş formu değil. Tabii ki bu sadece herhangi bir ödül töreni değil. Bu birbirimizi kucaklayan, birbirimizle iyi istişare edip eğitim, kültürel, sosyal ve ekonomi alanında neler yapabileceğimizi konuşacağımız bir ortam. Bu zamana kadar Türkiye ile Avrupa arasında, Avrupa'nın kendi içerisinde birçok kardeş şehir protokolleri yapıldı ve bunların yüzde onu aktif bir şekilde çalışırken maalesef diğerleri de pasif olarak hareket ediyor. İşte bugün burada inşallah bir tarih yazacağız. Avrupa Belediye Başkanları Konseyi'ni, Birliği'ni Almanya merkezli Almanya ATİK Başkanımız Sayın John Jennings, aynı zamanda avukat, resmi prosedürleri yerine getirerek Almanya'daki tüzük çerçevesinde, hukuk çerçevesinde inşallah Gagauzya Komrat Belediye Başkanı Sayın Sergey Antasov'un başkanlığında iyi niyet mektubuna imzalayacağız. Kendilerini bir alkışlayalım. Tabii ki eğitim çok önemli. Yapmış olduğumuz çalışmaları akademiker olarak yapıyoruz. Yine rahmetli Süleyman Demirel'in çok önemli katkılarıyla Moldova Gagauzya Devlet Üniversitesi, yine Sayın Rektörümüz burada, rektörümüzle birlikte bu çalışmaları en iyi şekilde yürüteceğiz. Yine bizim Komrat Devlet Üniversitesi ile inşallah Polonya'daki üniversitelerle Avrupa'daki gençlerimizin de kendisi daha sonra bahsedecektir. Komrat'ta eğitim yapması için inşallah gerekli olan tüm kolaylıkları sağlayarak eğitim üzerinde de üniversite üzerinde inşallah desteklerini verecektir. Ben ATİK'in şehirler diplomasisine inanan bir insanım. seksen bir ilimizden burada insanlar var. Eğer herkes kendi iline sahip çıkarsa, kendi ilçesine sahip çıkarsa, o zaman kardeş şehirler de yaparız, iş insanları da bir araya gelir, birlikte çok güzel işler olur. Ben büyüdüğüm, doğduğum köyde, köyün belediye başkanı genç İlyas Delen'i çağırdım. Genç bir belediye başkanı.
Ve yine babamın adına bulunan bir yerimiz vardı. Soy kütüğünü geliştirmek, memleketle diyalogları arttırmak, ilişkileri geliştirmek için İmam Faruk Şahin İlim ve Kültür Evi açarak her cuma çorba vererek gönülleri, dostları, elleri bir araya getiriyoruz. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, hepimiz Karslıyız, Urfalıyız, İzmirliyiz, Konyalıyız. Bu ata yurdu, dedemizin, nenemizin sıla-i rahim yerlerinde mutlaka atıl olan bu hareketleri yaparak memleketimizle diyaloglarımızı geliştirelim, kardeş ilişkilerini geliştirelim. Ve önümüzdeki iki ay içerisinde inşallah Suudi Arabistan'da iki bin otuz Expo çalışmaları var. Bu çerçevede her iki ayda bir Cidde merkezli, Cidde'de temaslarımızı yaptık. İş forumlarımızı devam ettireceğiz ve bu arada da Kabe'yi ve Medine'yi inşallah bu noktada ziyaret etmek isteyen eşimiz, dostumuz olduğu zaman da gönüllerini inşallah orada birleştireceğiz. Ben bu formun en iyi şekilde inşallah sürdürebilir noktasında çalışmalarda nasıl yirmi dokuz yıldır, yirmi dokuz yıldır emek verdiysek Allah'ın izniyle hep birlikte bu çalışmaları en gayretli bir şekilde götüreceğiz. Ne diyor Yavuz Sultan Sultan Selim Şah İsmail'e? Sanma şahım, herkesi, herkese sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol, ayar olur. Sadıkane belki ol, bu diye, bu alemde dildar olur. Ayar olur, serdar olur, dildar olur diyor Yavuz Sultan Selim. Yani diyor ki, sanma ki sen yanındakini dost, dost sandığın belki o senin düşmanındır. Sanma ki sen yanındakini düşman, düşman sandığın belki o senin dostundur. Sakın ha kimseyi hakir görme, zavallı görme. Hakir, zavallı gördüğün o kişi zaman gelir devletin başına padişah olur, sultan olur, sultan olur diyor Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'e. Evet, bizim de dostluğumuzu en iyi şekilde geliştireceğiz. İnşallah gençlerimiz, arkadaşlarımız özellikle Çanakkale'de çocuklarımızı götürelim, gençlerimizi götürelim. Alman genci Çanakkale'de dedesini görsün. Türk genci Çanakkale'de dedesini görsün. Kesinlikle çocuklarımızın üzerinde onlarla birlikte akılcıl hareketler yaparak Alman gençliğiyle, Türk gençliğiyle inşallah Çanakkale temas, Çanakkale temaslarımızı geliştirelim. Bu formun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Aziz Başkanım, sizi burada tutuyorum çünkü şimdi plaket takdimlerine geçiyoruz. Türkiye Merkez Valisi İsmail Fırat Bey'i yanımıza çağırıyorum.
Kıymetli hazırun, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanımız Atik, Sayın Lord Kamarası Mister Hüseyin, Belediye Başkanlarım, Sayın Almanya Başkanı, aynı zamanda Gazeteci Cemiyeti Başkanı, kıymetli hazırun, Komrat Üniversitesi Rektörü, Komrat Belediye Başkanı, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Tabii böyle bir